Merhabalar arkadaşlar. Bugün size kolajeni anlatacağım. Kolajen nedir? Kolajen tipleri nelerdir? Kolajen nasıl elde edilir? Kolajen ne için kullanılır? İçten gelen güzelliktir kolajen arkadaşlar. Farmaside şu anda bu ürünümüz bulunmaktadır ve çok güzel bir ürünümüzdür. Bir protein türü olan kolajen, bağ dokusu hücreleri olarak tamamlanabilen fibroblastlar ve diğer hücreler tarafından oluşturulur. İnsan vücudundaki dokularda bol miktarda bulunan kolajenin temel işlevi bağ dokularını güçlendirmek, ciltte sık, sıkılık ve esneklik kazandırmaktır. Farklı bir deyişle derinin alt kısmında bulunan eklem, tendon, tendon ve organların bir arada sağlıklı bir şekilde konumlanmasında rol oynayan kolajenler vücutta bulunan tüm protein türlerinin yaklaşık üçte birini oluşturur. Vücutta yaklaşık olarak on altı farklı kolajen tipi bulunur. Her birinin görevi farklıdır. Sigara kullanımı, hava kirliliği, ileri yaş, yoğun stres, e, sedanter, yaş, e, sedanter yaşam tarzı vücutta kolajen miktarının azalmasına yol açar. Bu durumda özellikle kişinin cildinde gözle görülür bir matlaşma, kuruluk, sır, sarkma ve kırışıklık oluşabilir. Sıklıkla sorulan kolajen ne için kullanılır sorusuna geçmeden önce kolajen nedir sorusunu yanıtlamak gerekir. Kolajen nedir arkadaşlar? Kolajen sert suda sert, suda çözünmeyen ve iplik, ipliksi bir proteindir. İnsan vücudundaki proteinin üçte birini oluşturur. Pek çok kolajende uzun ve ince iplikçiler, e, iplikçikler oluşturmak amacıyla moleküller çok sayıda ve sıkışıktır. Bu proteinler destekleyici yapılardır ve birbirlerine dayanak olurlar. Deriye sertlik ve elastiklik kazandırırlar. En az on altı çeşit kolajen vardır. Ancak bunlardan yüzde seksen ile doksanı tip bir, tip iki ve tip üç kolajenlerdir. E, farklı tip kolajenlerin farklı yapıları, işlevleri vardır. İnsan vücudundaki kolajenler güçlü ve esnektir. Özellikle tip bir kolajen iplik, e, iplikleri esnemeye müsaittir. Aynı büyüklükteki çelikten daha güçlü, e, güçlülerdir. Harika bir haber. Yani harika bir bilgi pardon. Kolajenlerin görevleri nelerdir? Yeterli kolajen üretimi ya da cilde kolajen desteği güzel ve sağlıklı bir cilt görünümü sağlar. Azalan kolajen üretimi ciltte zayıflama ve yaşlanmaya neden olur. Farklı tür hücrelerden kolajen salgılanabilir ancak genellikle bağ doku hücreleri kolajen salgılanmasında görev alır. Kolajen hücreler arasında bulunan maddede yer alır. Bu vücut dokularının fiziksel özelliklerini belirleyen e, grift bir makromoleküler ağıdır. E, moleküller ağıdır. Çok sayıda atom içeren moleküle makromolekül denir. Alt deride veya derinin orta katmanında kolajen fibroblast denilen ip, ipliksi bir hücre ağının oluşmasına yardımcı olur. E, fibroblast üzerine yeni hücreler büyüyebilir. Fibroblast aynı zamanda ölü deri hücrelerinin değiştirilmesinde ve yerine e, yeni hücrelerin gelmesine rol oynar. Bazı kolajenler böbrek gibi vücuttaki hassas organların korunması için bir muhafaza görevi görür. Yaş, e, yaşlılıkla beraber vücut daha az kolajen üretir. Derinin yapısal bütünlüğü bozulur. Kırışıklıklar oluşur. Eklemlerdeki kıkırdaklar zayıflar. Kadınlarda menopoz sonrasında kolajen salınımı oldukça azalır. altmış yaşından itibaren kolajende belirgin azalmalar normaldir. Kolajenin molek, e, medikal ve kozmetik kullanımları, kolajen vücut e, tarafından parçalara ayrılabilir, dönüştürülebilir ve yeniden emilebilir. Katı olarak sıkıştırılmış bir halde kullanılacağı gibi jel halinde de kullanılabilir.
Kolajenin çok fonksiyonlu bir madde olması, vücut tarafından doğal olarak salgılanabilmesi onu klinik olarak çok amaçlı kılar. E, bu nedenle tıbbi açıdan çok çeşitli sebeplerde kullanılabilir. Arkadaşlar videom biraz uzun olacak ama gerçekten bu ürünler, e, kolajenimiz hakkında detaylı bir bilgi vermek istiyorum gerçekten. Çünkü birçok insan kolajenin ne olduğunu bilmiyor. E, ben de derledim, topladım, sizin için hazırladım. Gayet e, açıklayıcı ve net bilgiler içeren e, bilgi videosu olacak. Sıklıkla cilt sağlığıyla birlikte anılan kolajen vücut için son derece önemli bir protein türüdür. Vücut bütünlüğünün korunması ve bağ dokusunun güçlendirilmesi gibi temel işlevlerde de bulunan protein türü yoğun olarak kemik, eklem, kas ve tendonlarda bulunur. Cildin orta tabakası olan epidermisin hemen altında bulunan dermis tabakasının yaklaşık olarak yüzde sekseni kolajenden oluşur. Beşinci çevresel faktörlerin yanı sıra doğal bir süreç olan yaşlanma ve vücutta kolajen oranının azalmasına yol açar. Cildin elastiyetini kaybetmesine yol açan bu durumda meydana gelen kırışıklık, kuruluk ve cilt lekeleri en sık rastlanan kolajen, e, kolajen eksikliği belirtileri arasında sayılabilir. Bu durumun geciktirilmesi için doktor kontrolünde düzenli olarak e, e, takviyesi alınması gerekebilir. Gerekebilir. Peki kolajen nedir ve ne işe yarar? Zaten burada da gayet açık net bir şekilde e, saçlarımızda, tırnaklarımızda, kıkırdaklarımızda, kemiklerimizde, derimizde, cildimizde, yani her yerde çok güzel bir etkisi var arkadaşlar. Bağ dokularını oluşturuyor. Bu yüzden bizim için çok önemli kolajen. E, kolajen insan vücudunda en çok bulunan protein türüdür. E, kolajen bir iskele görevi görür ve dayanıklılığı sağlar. İç kaynaklı kolajen doğal olan e, kolajendir ve vücudumuz tarafından üretilir. Dışarıdan alınan kolajen ise yapaydır. Yapay kolajeni dış kaynaklı bir besinden, örneğin takviye gıdalarından alırız. E, belli bir yaştan sonra mecburen takviye gıdalarından alıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, vücudumuz üretemiyor. Belli bir yaştan sonra kolajeni üretemiyor. Mecburen e, dıştan almamız gerekiyor. Kolajenin özellikleri nelerdir? Siz yine detaylıca okumak isterseniz okursunuz arkadaşlar. E, dedik en az e, seksen ile doksan bir tip bir, iki ve üç kolajenler var. Evet, bunu söylemiştik. Kolajenlerin özellikleri nelerdir? Kolajen tüm vücutta bulunur ancak özellikleri deri, kemik ve bağ dokuda mevcuttur. Bazı kolajen iplikçileri, iplikçikleri aynı kalındaki çelikten bile daha güçlüdür. Bunları zaten söylemiştik ama e, detay olsun diye yine ben yine ekledim. Vücutta kolajen üretimi ya, yaşlandıkça azalır. Yine sigara içmek ya da U V ışınlarına maruz kalmak gibi bazı faktörler de kolajen üretiminin azalmasına sebep olur. Kolajen bazı e, sargılarda, hasarlı yaralı bölgelerde yeni deri hücrelerinin oluşması amacıyla kullanıl-, e, kullanılabilir. Yani arkadaşlar yeni hücre oluşumuna sebep oluyor kolajen. Ve kolajeni de e, hemen aktivite etmek için vitamin C, far-, farmaside elli miligramda kolajenimizin içinde elli miligram C vitamini bulunuyor. O da onu hemen aktifleştiriyor arkadaşlar. Bunu da bir, e, ek bilgi olsun.
Kolajenlerin görevi farklı bir tür hücrelerden kolajen salgılanabilir ancak genellikle bağ doku hücreleri kolajen salgılanmasına görev alır. Kolajen hücreler arasında bulunan maddede yer alır. Bu vücut dokularının fiziksel özelliklerini belirleyen grift bir e, makro moleküller ağıdır. Çok sayıda atom içeren moleküle makro molekül, e, molekül denir. Alt deride veya derinin orta katmanında kolajen fibroblast denilen ipek, e, ipliksi bir hücre ağının oluşmasına da yardımcı olur. E, hücreler büyüyebilir. Aynı zamanda e, ölü deri hücrelerinin değiştirilmesinde ve yerini yeni hücrelerden gelmesinde rol oynar. Bazı kolajenler böbrek gibi vücutta hassas organların korunması için bir muhafaza görevi görür. Yaşlılıkla beraber vücut daha az kolajen üretir. Derinin yapısal bütünlüğü bozulur, kırışıklar oluşur, eklemler, kıkır, kıkırdaklar zayıflar. altmış yaşından itibaren kolajende belirgin azalmalar normaldir. Kolajenin e, medikal ve kozmetik kullanımları, bunları okumuştuk zaten. Ben geçeyim. Peki kolajen eksikliğinde ne tür e, şikayetlerimiz oluşuyor arkadaşlar? Hemen bunu dile getirmek istiyorum. Normalden fazla kırışıklık, diş etlerinin kanaması, vücutta kolayca oluşan morluklar, aşırı yorgun hissetme, gözlerin ve yüzün çukurlaşması, eklem ağrıları, selülit oluşumu, saçların ve tırnakların kolayca kırılması. Arkadaşlar bu da yine kolajenin eksikliğini anlatıyor. Peki bu kolajenin içinde ne var? Neden bize etki veriyor? Kolajenlerde tipleri, e, kolajenin tipleri var. Tipleri neler? Kolajenin yaklaşık olarak on altı türü bulunsa da vücutta bulunan toplam kolajenin e, yüzde doksanı tip bir, tip iki, tip üç, beş ve tip ondan oluşur. iki ve dört dokuları bir arada tutan cilde elastiklik veren tip bir kolajen vücutta en fazla bulunan kolajen türüdür. Tip iki kolajen ise kıkırdak ve bağ dokularının oluşumunda etkilidir. E, üç <coughs> affedersiniz. Altıncı cilde esneklik kazandıran tip üç kolajen. Damar oluşumunda da rol oynar. Kas, yağ ve organların oluşumu onarımında rol oynayan tip dört kolajen bu solunum sindirim sistemi düzeyin, yüzeylerini oluşturur. Bunları siz okumak isterseniz okursunuz arkadaşlar. Farmasinin kolajeninde hangi tipler var? bir ve üç tip kolajenler var arkadaşlar. Kolajen nasıl elde edilir arkadaşlar doğal yolla? Vücudun, e, vücudun ihtiyaç duyduğu kolajen miktarının karşılanması için et, et suyu, yeşil yapraklı sebzeler, sarımsak, narenciye, kırmızı meyve ve sebzelerin tüketimi artırılabilir. üç altı ancak ihtiyaç duyulan kolajen miktarının dengeli ve sağlıklı beslenme ile karşılanmaması durumunda kişiye besin takviyesi ya da cilt bakım ürünü kullanımı önerilebilir. Kolajen nasıl elde edilir sorusu bu şekilde cevaplanabilir. Ve arkadaşlar bu tür problemlerimiz olduğunda hani e, cildimizde kırışıklık ya da ağrı vesaire olduğunda bu e, özellikle kırışıklığa değinmek istiyorum. Sadece kolajenle olacak bir iş değil. Tabii ki kolajen içten tedavi veriyor. Dıştan da tedavi e, uygulamak için Age Versus serimizi öneriyorum arkadaşlar. Tip bir kolajen nedir? Biliyorsunuz tip bir ve tip üç var bizim kolajenimizin içinde. Temel görevi vücut dokusunu bir arada tutmak olan kolajen tip bir vücutta en çok bulunan kolajen tipidir. Vücut dokusunun parçalarını oluşturan eozinofilik liflerden oluşmaktadır. Vücuttaki tendon ve bağlarda bulunmaktadırlar. Kemikleri destekler, cildi korur, elastikiyet sağlar, e, E, elastikiyet sağlar, dokuları ve bir arada tutar ve yaraların daha çabuk iyileşmesini sağlarlar. E, tendon, kas ve bağlarla birlikte kemik ve dişlerde bulunurlar. Vücutta doğal yollarla bir olan, e, var olan e, kolajen tip bir yaşlandıkça azalmaya başlar. Bu sebeple takviye gıda olarak alınması tavsiye edilmektedir. Arkadaşlar e, tip üç kolajen nedir? Faydaları nelerdir? E, tip üç kolajen organlarımızı ve cildimizi oluşturan hücre dışı matrisin ana bileşenlerinden, e, bileşeninden oluşmaktadır. Kan dokusunu oluşturmaya yardımcı olan tip üç kolajen aynı zamanda cildin esnekliğini ve sıkılığını korumasında yardımcı olmaktadır. Kasları ve organları desteklemesinin yanı sıra damarlara da elastikiyet vermektedir. Kırışıkları azaltır, esnekliği arttırır, kemikleri matrisini destekler, sindirim sistemini destekler ve cilt nemlendirmesini arttırabilir. Zayıf veya hasar görmüş tırnakları onarır ve ince telli saçları gürleştirir. Özellikle kolajen takviyelerinin en sık kullanım amacı tırnak ve saçlara sağladığı faydalardır. Evet arkadaşlar, kolajen e, takviyesi nasıl kullanılmalı? Kolajen e, ilerleyen yaş, sigara kullanımı, aşırı stres, hava kirliliği, hareketsizlik, cilde esneklik ve canlılık veren kolajenin azalmasına neden olur. Bu durumda ciltte sarkmalar, kırışıklıklar, matlaşma, kuruluk görülebiliyor. Son dönemlerde cilde kaybettiği kolajeni kazandırmak için takviye olarak tablet, kapsül, toz, sıvı hatta sakız şeklinde satışa sunulan ürünler sıkça tercih ediliyor. Ancak bu ürünlerin mutlaka uzman kontrolünde bilinçli bir şekilde kullanılmasını önem taşıyor arkadaşlar. Ee, ve bu kolajenimiz bizim tablet şeklinde e, çok güzel, yani rahatlıkla içebileceğiniz e, bir takviye gıdası arkadaşlar. Kullanmadan önce doktora danışın. Çok önemli bu. Kolajen farklı tipleri vardır ve farklı dokularla farklı yoğunlukta bulunmaktadır. Örneğin cildin yüzde yetmişini kolajen tip bir ve tip üç oluşturmaktadır. Bu durumda eğer kolajeni cildinize destek için kullanacaksanız tip bir ve üç kolajen karışımlarını, özellikle tip bir kolajeni tercih etmeniz gerekir. Saç ve tırnaklarınızın bütünlüğü için onları destek, e, desteklerken de tip bir, tip üç kolajen karışımını kullanmak etkili olur. Yani farmasininki tip bir ve tip üç arkadaşlar. Kolajen takviyesi işe yarıyor mu? Kolajen takviyeleri ciltte kolajen üretimini tetiklemeleri sayesinde cildin daha nemli, gergin ve yumuşak olmasını sağla, e, sağladıkları iddiasıyla satışa sunulmaktadır. E, bu ürünleri kullanan kişilerden alınan geri dönüşler ise aylar içinde sonucun görülmeye başladığı, cildin daha parlak, tırnakların daha sağlam olduğu yönündedir. Bu konu ile ilgili olarak az sayıda yapılmış olan bilimsel araştırmalara göre kolajenin takviyeler içerisinde bulunan kolajen e, peptileri cilt kuruluğunu ve kırışıklıklarını azaltmaya yardımcı olmaktadır. Yapılan bir çalışmada sekiz hafta boyunca kolajen takviyesi alan kadınların ciltlerinin elastikiyetini arttırdığını ve derin kırışıklarda azalma olduğunu saptanmıştır. Arkadaşlar ekstra olarak da kendi deneyimimiz olarak e, yine zayıflamaya da çok faydalı bir ürün, bilginiz olsun. Birebir uygulanmıştır kendi ekibimiz tarafından. Düzenli kullanımda başarılı sonuç. Günde bir gram olmak üzere on iki hafta alım sonrası Deri kuruluğunda yüzde yetmiş altı, çizgilerde yüzde on iki azalma, deri kan akımında iyileşme, kolajende yüzde altı artış tespit edilmiştir. sekiz çalışmayı ele alan bir derlemede ise kolajen takviyesinin deri yaşlanmasında azalma, deri el, e, alas, e, elastik, e, elastisitesine artış, hidrojen, hidrasyon, çok özür diliyorum söyleyemedim o an. Su tutma, yani çok güzel bir şey. Derhal kolajen yoğunluğunda artış sağladığı sonucunda var, varıldığı bildirilmektedir. Kolajen takviyesinin genellikle güvenli olduğu ve bildi, e, olduğu ve bildirilmiş bir yan etkisi olmadığı bildirilmektedir. Ancak tüm bunları kanıtlayacak geniş kapsamlı bilimsel çalışmalara ihtiyaç vardır. Bununla birlikte kolajen takviyesinin tıbbın farklı alanlarında ümit verici düşünceler düşünülmektedir. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. İnşallah yeni bilgilerle karşınızda olurum. İnşallah memnun kalırsınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.